Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizde biyomlar konusunu işleyeceğiz. Biyomlar 11. sınıf coğrafya konuları içerisinde en önemli konu diyebiliriz. Çünkü üniversite sınavında her yıl mutlaka biyomlarla ilgili bir tane soru gelmektedir. Konunun bu kadar önemli olmasından dolayı çok fazla sayıda görsellere, haritalara, örnek sorulara, üniversite sınavından çıkmış olan sorulara ve etkinliklere yer vereceğiz arkadaşlar. En son dersimizde bahsetmiştik, biyomun tanımını yapmıştık. Biyom, benzer bitki ve hayvan topluluklarından oluşan ekosistemlere biyom denir. Her biyomun kendine özgü bitki örtüsü ve hayvan türü bulunmaktadır. Biyomlar daha çok bitki örtüsüne göre adlandırılmaktadır. Biyomlar karasal ve su biyomları olarak iki gruba ayrılıyor arkadaşlar. Karasal biyomlar içerisinde 10 tane biyomdan bahsedeceğiz. Su biyomlarında ise tatlı su biyomları ve tuzlu su biyomlardır. Tatlı su biyomları akarsular ve göllerden oluşurken tuzlu su biyomları ise denizler ve okyanuslardan oluşmaktadır. Karasal biyomlar ekvatordan kutuplara doğru kuşaklar oluşturmaktadır arkadaşlar. Harita üzerinde gördüğümüz gibi burada arkadaşlar harita üzerinde gördüğümüz gibi biyomlar kutuplara doğru yayılış alanını görüyoruz. Burada ise harita üzerinde renklendirilmiş bir şekilde biyomların yeryüzündeki dağılış alanlarını görüyoruz arkadaşlar. Tropikal yağmur ormanları biyomunun yayılış alanlarına baktığımız zaman ekvator çevresinden ki alanlarda yayılış göstermektedir. İşte Endonezya adaları, Kongo Havzası ve Amazon Havzası'nda yayılış gösterirken burada arkadaşlar ekvator ve çevresinde görüldüğünü söyledik. Her mevsim sıcaklık ve yağış koşullarının dengeli olmasından dolayı biyoçeşitlilik açısından oldukça zengin bir biyomdur. Bitki türlerine baktığınız zaman boyları 60 metreyi bulan ve yıl boyunca yeşil kalan ve hızlı büyüyen bitkilerin yayılış gösterdiği ormanlık alanlardan oluşmaktadır. Ağaçların altında ise gür bir bitki ya da ot topluluğu bulunmaktadır arkadaşlar. Tropikal yağmur ormanları biyomu 4 katmandan oluşuyor. En üst katmana baktığınız zaman boylarının 50 metreden daha yüksek olduğu ve ışık isteği çok fazla olan kısımlar yer alırken, ağaçlar yer alırken bunun alt kısmında ise 30-40 metre yükseklikteki ağaçların ve sarmaşıkların oluşturduğu bir katman bulunmaktadır.
Işık isteği fazla olan canlılar burada yaşamını sürdürmektedir. Güneş ışığından faydalanabilmek için orman içerisindeki canlıların büyük bir kısmı burada yayılış gösterir. Bunun altında ise daha az ışık alan küçük ve genç ağaçların oluşturduğu katman bulunmaktadır. Birçok bitki türü için uygun ortam bulunmaktadır. En alt taban katmanında ise arkadaşlar otlardan, ağaç köklerinden ve dökülmüş yapraklardan oluşan bir katman bulunmaktadır. Yerde yaşayan canlılar ve böcekler için uygun ortam sağlamaktadır. Bitkilerin büyüme dönemi yıl boyunca devam ettiği için buradaki canlıların çok büyük bir kısmı göç etmezler. Burada bulunan hayvan türlerine baktığınız zaman belirgin olanları en çok tropikal bölgede yaşayan canlılar, başka bir yerde bu biyomda bulunmayan özellikle orangutan, şempanze, jaguar ve pumayı burada görebiliyoruz. Bunun dışında kaplan, maymun, yılan türleri, yarasa ve timsahlar da burada yayılış göstermektedir arkadaşlar. Hemen burada bu konuyla ilgili bir tane sorumuz var arkadaşlar. Aşağıdaki haritada tropikal iklimin etkili olduğu bazı alanlar yeşil renkte gösterilmiştir. Üniversite sınavında çıkmış bir soru bu arkadaşlar. Bu iklimin etkili olduğu alanlarda doğal bitki örtüsü aşağıdakilerden, doğal bitki örtüsü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tür sayısı fazladır. Çok fazladır tür sayısı. Neredeyse canlıların %70'ine yakın bir türü burada bulunmaktadır arkadaşlar. Bitkilerin büyüme hızı çok fazladır. Yine bu tropikal yağmur ormanları sıcaklık ve yağışın dengede olmasından dolayı. Yetişme dönemi kesintisizdir. Yıl boyunca yetişme dönemi devam etmektedir. İğne yapraklı ağaçlar yaygındır. Bu bölgede iğne yapraklı ağaçlar değil, daha çok geniş yapraklı ağaçlar bulunmaktadır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Yine 2019'da buradan bir soru daha gelmiş arkadaşlar. Tropikal yağmur ormanları bitki ve hayvan türleri bakımından dünyanın en zengin alanlarını oluşturmaktadır. Bu alanların tür bakımından zengin olmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Mutlak konumu, yani ekvator çevresinde bulunmasından dolayı sıcaklık ve nem koşulları sürekli yüksektir. Bu etkili. Sürekli yağış almaları etkili. Su kaynaklarının bolluğu etkilidir. Ancak tarımın yaygın olması burada etkili değildir. Yıllık sıcaklık farkı da oldukça düşüktür zaten. 2 derece 3 derece civarında bir sıcaklık farkı bulunmaktadır arkadaşlar. Gelelim savan biyomuna. Savan biyomu ise 10-20 kuzey ve güney enlemleri arasında görülmektedir arkadaşlar. Görüldüğü yerler ise çöl iklimi ile tropikal iklim arasındaki alanda görülmektedir. Burada görüyorsunuz arkadaşlar hemen Orta Afrika ve Amazon Havzası'nın biraz daha çevresinde görülür arkadaşlar.
Bu savan ikliminde arkadaşlar bitki türleri olarak savan biyomu ya da savan iklimi ismini buradaki bitki örtüsünden almaktadır arkadaşlar. Savan biyomunda boyları 2 metreyi bulan ot toplulukları yer almaktadır. Yer yer bunun içerisinde ağaç kümelerine veya çalılıklara da rastlanmaktadır. Burada görselde gördüğümüz gibi bu şekilde ağaç kümeleri bulunuyor. Bu ağaç kümelerinin bulunduğu yere de galeri ormanları veya park ormanları denilmektedir. Burada bulunan hayvan türlerine baktığımız zaman da arkadaşlar belgesellerde çok sık rast gelirsiniz. Aslan, kaplan, çita, babun, zürafa, zebra, fil, bizon, antilop, geyik ve timsahları çok fazla görüyoruz belgesellerde. Savan iklimi ile ilgili, savan biyomu ile ilgili burada bir tane üniversite sınavında 2017'de çıkmış bir soru var arkadaşlar. Yeryüzünde aynı iklim koşulları altında benzer bitki ve hayvan topluluklarının bulunduğu alanlara biyom veya büyük yaşam kuşakları adı verilmektedir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırarak koyu renkle gösterilen alanlardan hangilerinde benzer biyomlar bulunur? Şimdi biz az önce dedik ya, ekvatoral iklimin yani tropikal yağmur ormanlarının bulunduğu bölge şurasıydı arkadaşlar. Bunun kuzeyinde ve güneyindeki alanlar ise savan biyomunu oluşturmaktadır. Yani cevabımız 2 ve 3 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla E şıkkı. Gelelim şimdi çöl biyomlarına. Arkadaşlar çöl biyomları da dönenceler çevresinde ve orta kuşağın yağışın az olduğu denizden uzak iç kesimlerde yağış miktarının 200 milimetrenin çok çok altında olduğu alanlarda çöl biyomu görülmektedir arkadaşlar. Harita üzerinde de görüyoruz arkadaşlar burada. Yine harita üzerinde Sahra Çölü veya Arap Yarımadası veya Asya'nın iç kısımları, biraz daha güneye geliyoruz. İşte Namib Çölü veya Avustralya'nın iç kısımları komple çöldür arkadaşlar. Amerika'nın batı tarafında Arizona Çölü veya Güney Amerika'da şurada dünyanın en kurak çölü olan Atakama Çölü'nü görmekteyiz arkadaşlar. Buradaki bitki türlerine baktığımız zaman arkadaşlar kaktüslerden oluşmaktadır. Seyrek ve kurakçıl otlar, çalılıklar, kaktüsler çok fazla yer alır. Bunlar bünyelerinde çok fazla su depolayabilmektedir ve gelişmiş bir kök sistemi vardır. Yani kaktüsün boyuna bakıyorsun, 1 metre 2 metre civarında boyu varken kök sistemi ise 150, 200, 300 metreye kadar derine inebilmektedir arkadaşlar. Çöl bitkilerinin yaprakları buharlaşma yüzeyini azaltmak için daha çok iğne yapraklıdır arkadaşlar. Bu bölgedeki bitkilerin kökleri yeraltı suyuna ulaşmak için derinlere doğru gelişme göstermektedir.
Peki buradaki hayvan türleri neler? Buradaki başlıca hayvan türleri de arkadaşlar günlerce susuzluğa dayanabilen develer, yılan, kertenkele, akbaba, çöl faresi ve çöl tilkisi, hatta akrep, birçok akrep türü yer almaktadır arkadaşlar. Yine bu konuyla ilgili üniversite sınavında 2016'da çıkmış bir soruya göz atalım arkadaşlar. Aşağıdaki haritada bazı biyomların yerleri numaralandırarak gösterilmiştir. Bu yerlerin coğrafi özellikleri göz önüne alındığında hangi biyomlardaki bitki ve hayvan türlerinin birbiriyle daha çok benzerlik göstermesi beklenir arkadaşlar. Burada dikkat edersiniz arkadaşlar. Sahra Çölü'nün hemen içerisinde 3 numarayı görüyoruz. Sonra biraz daha Avustralya'ya doğru geldiğimiz zaman Avustralya'nın iç kısmının çöl olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 3 ve 5 numara olarak görüyoruz arkadaşlar. Yapraklarını döken orman biyomu, yani ılıman okyanus ikliminin yayılış gösterdiği alanlarda yapraklarını döken orman biyomu vardır. Daha çok burada arkadaşlar yani Avrupa'nın batı kıyısı da burada en fazla yayılış gösterdiği alanlar bu kısımda görülüyor arkadaşlar. Sonra bunun özelliklerine baktığımız zaman yıl boyunca nem ve yağışın fazla olduğu, orta kuşağın kışları ılık, yazları serin geçen bölgede ılıman okyanusal iklimin görüldüğü bölgede yayılış göstermektedir arkadaşlar. Bitki türleri ise bu biyomda yaz ile kış arasında sıcaklık farkının fazla olmasından dolayı ağaçlar sonbahar döneminde yapraklarını dökmektedir. Bu bölgede yaşayan belli başlı hayvanlar ise şunlardır arkadaşlar. Geyikler, ayı, sincap, karaca, çakal, gelincik, samur, kuş çeşitleri ve sürüngenler bu bölgedeki yaşayan hayvanlar oluşturmaktadır. Çayır biyomu da arkadaşlar, çayır biyomu yağışın yetersiz olduğu orta kuşak karaların iç kısımlarında yılın belli bir döneminde yağış vardır. Buna bağlı olarak da çayırlar ortaya çıkmaktadır arkadaşlar. Burada çayır biyomunun en fazla yayılış gösterdiği alanlar arkadaşlar Orta Asya'nın deniz etkisinden uzakta kalan kısmı, Anadolu'nun iç kısmı, sonra Amerika'nın iç kısmına bakıyoruz ve Avustralya'da çöl kenarlarında çayır biyomunu görebilmekteyiz arkadaşlar. Bitki türleri ise ilkbahar ve yaz dönemlerinde yağışın artmasıyla birlikte ortaya çıkan bozkır ve çayırlar gibi kısa boylu ot toplulukları çayır biyomunun bitki türlerini oluşturmaktadır arkadaşlar. Burada yaşayan hayvan türlerine de ayı, kurt, tilki, tavşan, lama, kanguru, yabani atlar, kuşlar ve böcekler oluşturmaktadır.
Çalı biyomu ise çalı biyomu arkadaşlar Akdeniz ikliminin egemen olduğu alanlarda orta kuşağın 30 derece 40 derece enlemleri arasında Akdeniz çevresinde burada görüyorsunuz Akdeniz çevresindeki ülkelerde, sonra güneye geliyoruz. Afrika'nın Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Kap bölgesi, Avustralya'nın güneybatı kıyıları, sonra Orta Şili ve kuzeyde de Kaliforniya çevresinde yayılış gösterdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bitki örtüsü olarak da Kızılçam ormanlarının tahrip olmasıyla ortaya çıkan maki çeşitleridir. İşte makinin içerisinde neler var? Defne var, işte zeytin var, delice var, zakkum gibi bitkiler, çok sayıda bitki, 30'un üzerinde bitki türü vardır. Makilerin tahrip olduğu yerlerde ise Akdeniz iklim bölgesinde çalı biyomunda biraz daha kısa boylu ve dikenli olan garikler yer almaktadır arkadaşlar. Çalı biyomunda yaşayan başlıca hayvan türleri de kurt, tilki, tavşan, çakal, kokarca, özellikle yaban keçisi ve koyunlar, kuş ve böcekler bu bölgede yaşamını sürdürmektedir. Bu konuyla ilgili de bir tane sorumuz var. Yine üniversite sınavında 2019 TYT'de çıkmış bakın. Bu konu hem TYT'de hem AYT'de karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Aslında AYT konusudur ama TYT'de de geçen yıl soru sorulmuş buradan. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiş. Bu alanların hangilerinde iklime bağlı olarak benzer bitki topluluklarına rastlanmaktadır? Şimdi arkadaşlar Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler burada sorulmuş. Yani hepsinde değil tabii ki. Burada bakıyoruz. Bir numaranın olduğu bölge arkadaşlar Akdeniz iklimi görülmektedir. Dikkat ederseniz Akdeniz Türkiye ile aynı enlemlerde bulunuyor. Dolayısıyla 30-40 derece enlemler arasında demiştik. Kaliforniya çevresi. Bir diğeri de Avustralya'nın güneybatı noktasındaki 4 numara. Yani 1 ve 4 numara benzer bitki, iklim ve bitki örtüsünün olduğu bölgelerdir arkadaşlar. Yani makilerin ve Akdeniz ikliminin görüldüğü bölge olarak karşımıza çıkıyor. İğne yapraklı ormanlar biyomu ise arkadaşlar daha çok sıcaklığın düştüğü bölgelerde yayılış göstermektedir. Bu da arkadaşlar Sibirya'nın güney kısmına doğru baktığımız zaman veya Kanada'nın iç kısımlarında arkadaşlar orta kuşağın oldukça soğuk olan bölgelerinde yayılış gösteren sert karasal iklime bağlı ortaya çıkmış orman türlerine iğne yapraklı ormanlar diyoruz arkadaşlar.
Buradaki bitki türleri arkadaşlar, bitki türleri çam, göknar ve ladin gibi soğuğa çok dayanıklı olan tayga veya boreal ormanları diye adlandırılan bitki türleri, yani orman türü burada bulunmaktadır. Tayga ormanları dünyada en geniş alan kaplayan orman türü olarak bilelim arkadaşlar. Bu bölgenin hayvan türlerine de baktığınız zaman geyik, ayı, tilki, tavşan, vizon, kurt, samur, vaşak, susamuru ve çeşitli kuş ve böceklerden oluşmaktadır. Tundra biyomuna baktığımız zaman tundra biyomu da hemen iğne yapraklı ormanlar biyomunun kuzeyinde, yani Sibirya'nın kuzey kısmıyla Kanada'nın kuzey kısmı ve Grönland adasının kıyı kısımlarında tundra biyomunu görmekteyiz arkadaşlar. Tundra biyomunda sıcaklığın sadece birkaç ay 0 derecenin üzerine çıktığını görüyoruz. Yani Temmuz ve Ağustos döneminde sıcaklık yer yer 9-10 dereceye kadar çıkmaktadır. Geri kalan 10 ay kadarlık dönemde ise toprak donmuş haldedir. Bu toprağın çözülmeye başladığı dönemlerde de ortaya çıkan bitki türlerine tundra bitki topluluğu diyoruz. Bunlar da nelerdir? İşte otlar, yosunlar, likenler bu bitki türlerini oluşturmaktadır arkadaşlar. Bu bölgenin hayvan türlerine baktığımız zaman da misk öküzü, rengeyi, kutup tilkisi, kurtlar, kar kuşları ve karibu gibi hayvanlar yayılış göstermektedir. Kutup biyomunda da arkadaşlar, kutup biyomu dünyada Antarktika, hemen güneyde arkadaşlar Antarktika ve kuzeyde de görüyorsunuz Grönland adasının iç kısımları yıl boyunca sıcaklığın 0 derecenin çok çok altında olduğu ve tamamen buzullarla kaplı olan bölge kutup biyomunu oluşturmaktadır. Kutuplarda yıl boyunca buzullarla, her taraf buzullarla kaplı olduğundan dolayı toprak örtüsü yoktur. Toprak örtüsü olmadığından da bitki örtüsü bulunmamaktadır arkadaşlar. Burada yaşayan hayvan türleri de penguen, kutup ayısı, fok, kutup tilkisi gibi hayvan türleri bulunmaktadır. Dağ biyomu ise arkadaşlar, dağ biyomu yüksek dağlık alanlarda yayılış gösteren biyomdur arkadaşlar. Burada görüyorsunuz hemen Himalaya dağları veya biraz daha baktığımız zaman Ant dağları Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da Kayalık dağlarının olduğu bölge, Avrupa'da ise Alp dağları bölgesinde yayılış göstermektedir. Yüksek kısımlarda yayılış gösterir. Buranın bitki türlerine de baktığımız zaman arkadaşlar, kalıcı karın hemen alt kısmında dağ çayırları ya da diğer ismiyle alpin çayırlar dediğimiz çayırlar yer alırken, bunun biraz daha altında sıcaklığın biraz daha yükseldiği kısımlarda ise iğne yapraklı ormanların yayılış gösterdiğini görebiliriz.
Buradaki hayvan türleri ise arkadaşlar Tibet öküzü, ayı, tilki, kar tavşanı, dağ keçisi, kartal, kar parsı, kuşlar ve böcekler yayılış göstermektedir. Şimdi su biyomlarına geçecek olursak arkadaşlar, su biyomlarda tatlı su biyomu ve tuzlu su biyomu olarak ikiye ayrılıyordu. Tatlı su biyomu akarsu boyları veya göllerde yayılış göstermektedir arkadaşlar. Burada bitki türleri olarak sazlıklar, kamış ve nilüferler hemen karşımıza çıkıyor. Hayvan türleri olarak da yılan, kurbağa, balık çeşitleri, yengeç, böcekler bulunur. Burada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Akarsuların yukarı çığırında, yani kaynak kısmında, akarsuyun doğduğu kısımda eğimin fazla olması ve akış hızının fazla olmasından dolayı burada canlı türü oldukça azdır. Ama aşağıya doğru, yani eğimin azaldığı kısımlarda veya akarsuyun ağız kısmı dediğimiz deniz veya göllere, okyanusa döküldüğü kısımlarda canlı çeşidi çok fazladır. Çünkü yukarıdan itibaren taşınan mineraller, besin maddeleri, planktonlar alt kısımda birikerek canlı çeşidinin artmasını sağlamıştır. Aynı zamanda denize döküldüğü yerde de tatlı suyla tuzlu suyun karışımı alanında da canlı çeşitliliğinin fazla, biyoçeşitliliğin fazla olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu notu unutmayalım lütfen. Tuzlu su biyomu ise denizler ve okyanuslar dedik arkadaşlar. Dünyadaki bütün denizler ve okyanuslar tuzlu su biyomunu, hatta bunun içerisinde iç kısımlarda dışarıya akışı olmayan göller tuzlu su göllerinde sayabiliriz. Burada arkadaşlar deniz ve okyanus gibi tuzlu sularda yaşayan canlıların oluşturduğu biyoma tuzlu su biyomu diyoruz. En önemli özelliği ise bunun sıcaklığın ve canlı türlerin ekvatordan kutuplara doğru azalmasıdır. Neden? Çünkü sıcaklık da ekvatordan kutuplara doğru azaldığı için canlı çeşitliliği de ekvatordan kutuplara doğru azalış göstermektedir. Tuzlu su biyomunun başlıca bitki örtüsü yosunlar oluşturuyor arkadaşlar. Hayvan türleri ise çeşitli balık türleri, mercanlar, midye, köpek balığı, balina, ahtapot, sünger ve deniz anaları gibi birçok canlı türünü barındırmaktadır. Burada yine önemli bir notumuz var arkadaşlar. Denizlerde biyoçeşitlilik yüzeyden 200 metre derinliğe kadar olan kısımda çok çok fazladır. Ondan sonra derinleştikçe canlı çeşitliliğin azaldığını görüyoruz. Bunun sebebi ise şu: yüzey kısımda fazla olmasının, canlı çeşitliliğin fazla olmasının sebebi güneş ışığının bu kısımda olması. Besin maddesi yüzey kısımlarda çok daha fazladır. Oksijen oranı çok yüksektir. Su sıcaklığı ise canlıların yaşaması için daha elverişlidir arkadaşlar.
Yine burada önemli bir notumuz daha var arkadaşlar. Okyanus akıntılarını biliyorsunuz. Sıcak ve soğuk su akıntılarının karşılaşma alanlarında oksijen ve besin maddesi çok fazla olduğundan dolayı biyoçeşitlilik fazladır. Soğuk su oksijen getirir, sıcak su ise besin maddesi getirir. Dolayısıyla bunların karşılaşma alanlarında biyoçeşitlilik çok fazladır. Burada görselde mercanları görüyoruz deniz içerisinde. Mercanlar nerede yayılış gösterir? Daha çok ekvatora yakın yerlerde, sığ ve sıcak denizlerde, yani Güneydoğu Asya'da, Güneydoğu Asya ile Avustralya arasındaki kısımda sıcaklığın, deniz suyu sıcaklığının fazla olduğu ve derinliğin az olduğu kısımlarda bulunmaktadır. Mercanlar bulundukları denizlerdeki diğer canlı türleri için hem beslenme hem de barınma kaynağı olduğundan dolayı mercanların olduğu bölgelerde canlı çeşitliliği oldukça fazladır arkadaşlar. Yani tuzlu su biyomu içerisinde en fazla biyoçeşitliliğin olduğu bölge mercanlardır. Ama mercanların yayılış alanı da çok fazla değil. Dar bir alanda sıkışmış kalmıştır. Evet, 2020'de hemen geçtiğimiz sınavda arkadaşlar bu konuyla ilgili bir tane soru çıkmış. Bakın. Denizel ve karasal olmak üzere iki bölüme ayrılan su ekosistemleri biyoçeşitlilik açısından dünyanın önemli alanlarını oluşturur. Bu ekosistemlerde suyun fiziksel ve kimyasal özellikleri, durgun veya hareketli olması, sıcaklığı, derinliği, ışık ve besin madde miktarı gibi faktörler biyoçeşitlilik üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu ekosistemlerdeki biyoçeşitlilikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Az önce bahsetmiştik. Kıyılarda karalardan taşınan besin maddelerinin açık denizlerden daha fazla olmasından dolayı canlı çeşitliliği çok fazladır. Yani burada cevabımız A şıkkıydı arkadaşlar. Diğerlerini okumaya da zaman kaybetmeye gerek yok. Evet arkadaşlar, burada da şimdi bir etkinliğimiz var konumuzla ilgili. Aşağıdaki dünya haritasında biyomların bulunduğu alanlar numaralarla gösterilmiştir. İsimleri verilen biyomlarla ilgili numaraları eşleştirelim. Şimdi arkadaşlar burada yağmur ormanları biyomunun olduğu bölge ekvator çevresindeki 9 numara arkadaşlar. Yaprak döken orman biyomu ise arkadaşlar ılıman okyanusal iklimin egemen olduğu 5 numaralı alan. İğne yapraklı ormanlar biyomu ise 6 numaralı alan. Çalı biyomu Akdeniz ikliminin egemen olduğu makilerin bulunduğu bölge, Akdeniz çevresini burada görüyoruz. 4 numara arkadaşlar. Kutup biyomu ise arkadaşlar Grönland adasının iç kısmındaki 10 numarayı buraya alabiliriz. Dağ biyomu da arkadaşlar 8 numaranın olduğu bölge Himalaya dağlarının olduğu bölgedir. Tatlı su biyomu ise arkadaşlar 1 numaranın olduğu yer Baykal Gölü. Tatlı su gölü dışarıya akışı olduğundan dolayı suyu tatlıdır arkadaşlar. Tuzlu su biyomu ise Büyük Okyanus içerisinde 12 numarayı görüyoruz arkadaşlar.
Şöyle bir geçeyim. Savan biyomu da arkadaşlar 2 numaralı bölge. Çöl biyomu Avustralya'nın iç kısmındaki 3 numaralı bölge. Ilıman çayırlar biyomu ise Amerika'nın olduğu bölge, Amerika'nın doğu kısmının iç kısımlar ılıman çayırlar biyomudur. Tundra biyomu da arkadaşlar 7 numaralı Kanada'nın kuzey kısmındaki bölgedir arkadaşlar. Bazı biyomlara ait yağış ve sıcaklık grafikleriyle bu ortamlara ait fotoğraflar verilmiştir. İklim grafikleriyle fotoğraf haritada numaralarla gösterilen yerlerin hangilerine ait olabileceğini belirleyerek eşleştirelim arkadaşlar. 1 numaralı yere ait olan grafik burada arkadaşlar 1 numaralı yer tropikal yağmur ormanları biyomunun olduğu bölge, yani ekvatoral iklimin olduğu bölge. Dolayısıyla A grafiğini buraya koyabiliriz. Fotoğraf olarak da L fotoğrafı, yani geniş yapraklı ormanlar biyomunu buraya ekleyebiliriz arkadaşlar. 2 numaralı bölge ise çöl bölgesidir. Büyük Sahra Çölü. Dolayısıyla çöl iklimine ait olan grafiği buraya koyuyoruz arkadaşlar. Buradaki fotoğrafımız ise M fotoğrafıdır. 3 numaralı yere ait olan grafik ise arkadaşlar burada 3 numaralı bölgemiz ise tundra iklim bölgesidir. Kanada'nın kuzey kısmındaki tundra iklim bölgesidir arkadaşlar. K fotoğrafını da buraya ekleyebiliriz. 4 numaralı yere ait olan grafik ise Grönland adası. Dolayısıyla kutup iklimine ait grafiği buraya koyacağız. B grafiğini buraya koyuyoruz. Fotoğraf olarak da N fotoğrafını buraya ekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada birkaç tane boşluk doldurma yapacağız. Benzer bitki ve hayvan topluluklarından oluşan ekosistemlere biyom denir arkadaşlar. Yunus, köpek balığı, balina gibi canlıların hangi biyoma aitti arkadaşlar? Tuzlu su biyomuna aitti. Nokta nokta biyomu her mevsim sıcak ve yağışlı geçtiği için biyoçeşitliliğin fazla olduğu ekvator ve çevresinde görülür. Tropikal yağmur ormanları biyomu bu bölgedeydi arkadaşlar. Yine nokta nokta biyomunun bitki örtüsü yoktu. Niye? Çünkü kutup bölgesi diyorduk biz hatırlarsanız. Kutup bölgesinde her taraf buzullarla kaplı olduğu için kutup biyomunda bitki örtüsü yoktur. Kutup biyomu buzul örtüleriyle kaplı olduğundan dolayı arkadaşlar Grönland adasında görülür ve Antarktika'da görülür. Burada gördüğünü söylemiştik. Birkaç tane de doğru yanlışımız var. Biyoçeşitliliğin en zengin olduğu biyom türü tropikal yağmur ormanları biyomudur. Doğru mudur? Evet, doğrudur arkadaşlar.
Tundra biyomunda sıcaklık sadece birkaç ay 0 derecenin üstüne çıkar ve kışın donan topraklar yazın çözülür. Bu da doğruydu arkadaşlar. Dağ biyomunun bitki örtüsü yoktur demiş. Vardı. Dağ biyomunun bitki örtüsü alpin çayırları ve biraz daha alçak kısımlarda ise iğne yapraklı ormanlara rastlayabiliyorduk. Dolayısıyla bu yanlıştı. Puma, yaban keçisi, tavşan gibi canlıların çalı biyomunda yer alır. Özellikle yaban keçisini gördüysek arkadaşlar biz buna çalı biyomu diyoruz arkadaşlar. Yapraklarını döken orman biyomunda kuşlar uzun ve soğuk yazlar kısa ve serin geçmektedir. Burada bu yanlış arkadaşlar. Kışlar uzun ve soğuk değildi. Kışlar ılık geçiyordu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada yanlış. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz buraya kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.